Bu sezon hani sen içeride güzel bir şey söyledin. İstersen sana bırakayım onu. Yani İstanbul takımları için deplasman takımları adına bir yorum yaptın.
Yok, buyur. Evet. Ya biz Anadolu kulüplerinde oynarken İstanbul'a gelip bu kadar kolay puan aldığımızı hatırlamıyorum. Artık İstanbul takımlarından puan ya da puanlar alıp gitmek sıradanlaştı. Öyle hani çok zor bir şey değil gibi gözüküyor. Bak çok iyi mücadele eden bir Altay. Şunu hissettin mi Altay'da? 6-7 haftadır bu takım maç kazanmıyor.
Evet.
Hiç öyle bir şey hissettirmediler bize. Gayet net çıkıp koşu temposuna, gücüne güvenen ve çok oyuncuyla hücum eden bir Altay seyrettik. Buna Galatasaray'ın ne kadar karşılık verdiği önemli. Mesela Mustafa Muhammed'le Halil saha içerisindeyken ben çok önemli bir iş bekliyorum bu ikiliden. Ama Galatasaray'ın hücum organizasyonlarını sonlandırmakta problemi var. Problem çözülemiyor. Duran toplar konusunu bu gece açtılar. Aslında sinyalini de verdiler. İşte Nelson vurdu bir tane. İlk yarı birisi daha vurdu. Üçüncüsünde de gol geldi zaten. Evet, duran toptan gol buldular. Ama devamında işin takım savunma kısmında baya baya sınıfta kalan bir Galatasaray var.
Şimdi enteresan tabii, devre arasında şunu söylemiştim ya sana. Taylan Berkan. Ön tarafta hani çift forvet diyelim. Halil Muhammed. Solda Kerem genellikle servis yapan değil, ona servis edilmesi gerekir. Feghouli biraz daha hazırlayıcı bir oyuncu ve Galatasaray 11'ine baktığımızda bir tane hazırlayıcı oyuncu var. Bunun belki hücum anlamında bir sıkıntı yaratabileceğini tahmin ediyordum ben maç öncesi ve devre arasında. Hoca da, Fatih Hoca da ya da işte kenarda Selçuk ya da Necati Ateş Taylan'ı oyundan alıp Morutan'ı oyuna dahil ettikten sonra Galatasaray golü buldu belki ama golü de gördü kalesinde aslında. Orada da Altay'ın 2-1'den sonra çok rahat orta sahayı geçtiğini gördük.
Yani şöyle söyleyeyim. 1-0 iken risk almayı anlarım. 1-1 iken sana beraberlik etmiyordur. Fazla oyuncuyla gidip Marcao'yu, Nelson'u rakiple birebir bırakmayı anlarım. Ama 2-1 iken çok oyuncuyla geldiği zaman Galatasaray'ın pozisyon vermesini anlamam Erkut. Sıkıntı burada. Bir kere Galatasaray'ın savunma zafiyetli iki tane beki var. Van Aanholt gider iyi top kullanır, duran top. Bir bindirme yapar, iyi bir top gezer. Ama önceliklerinin savunma yapmak olduğunu unutmayalım. Ve bu savunma konusunda çok zafiyetli. Hem Yedlin hem Van Aanholt.
Bence hücum anlamında da öyle büyük destek vermiyorlar.
Ya şimdi Van Aanholt bana göre çıkışlarında iyi işler çıkartıyor. Mesela ilk yarıda çok güzel bir final yaptı. Gol olmadı. Direkten döndü. Kaleci Litz kurtardı. Neyse. Ama bu bir ekstra bek için. Önce işin savunma kısmı. Şimdi Galatasaray iç sahada iki tane gol yiyorsa Altay'dan, düşmeme mücadelesi veren bir takımdan, ben ister istemez savunma kalitesine, takım savunmasına bakarım. Oyuncu kalitesine bakarım. Burada Galatasaray'ın zafiyetleri çok çok fazla. Galatasaray Avrupa'da kendine bir oyun buldu. Topu rakibe vererek, koşu temposunu mücadelesiyle birleştirerek bir oyun buldu. Ama ligde Kendisine bir oyun bulamadı.
Peki Erman, bugün Altay'ın oynadığı oyun aslında Galatasaray'ın Avrupa'daki rakiplerin gibi oynadığı oyun birbirine benzemiyor mu? Biraz Altay bu anlamda kapanmadı yani.
Bence fark şurada.
Çok alan bıraktı Galatasaray'a.
Güzel söylüyorsun. Çok güzel, doğru. Problem şurada. Problem rakiplerin ne oynadığından ziyade Galatasaray'ın Avrupa konsantrasyonunu lige taşıyamamasıyla da alakalı.
Tamamen konsantrasyon farkı diyorsun.
Yani bu baya baya konsantrasyonla alakalı. Yani bu takımın çok net kapanan takımlara karşı problemi var. Bu gece Altay çok öyle aşırı derecede savunma futbolu oynamadı. Ama top rakibe geçtiğinde çabuk geldiler. Koşu tempoları yüksek, çabuk da geldiler. Mesela şunu çok net gözlemleyebilirsin. Topun olduğu her yerde Altaylı oyuncular fazla oldu.